Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok kolay olan e, yemek Antep tavası, kıymalı Antep tavası. Arap tavası diyen de var arkadaşlar, onu da duydum. Ama biz genelde tava diyoruz Antep'te. Kıymalı Antep tavası yapacağız. Kuşbaşılı da yapılıyor. İsterseniz içerisine karnabahar ekleyen de var, pat, patlıcan ekleyen de var. Ama biz genelde patates, soğan, domates, kapya biber, kırmızı biber, kıyma, salça ve baharatlar ekleyerek yapacağız. Şimdi malzemelerimi küçük küçük doğramaya başlayacağım. Patateslerimi küçük küçük doğradım. Şimdi diğer malzemeleri de aynı küçük küçük doğrayacağız. Aslında buna biz kaşık tavası da diyoruz. Hani kaşıkla yendiği için diğer tavalar daha bir patatesleri büyük oluyor, malzemeler daha büyük oluyor. Çatal yardımıyla yiyebiliyoruz. Ama bunda böyle kaşık yardımıyla yenilebildiği için kaşık tavası da dediğimiz oluyor. Soğanlarımı da küp küp doğradım. Şimdi diğer malzemeleri yine doğramaya devam edeceğim. Gerçekten dünyanın en kolay yemeği diyebiliriz buna. Çıkar malzemeleri, yıka, soy. Hepsini birbirine karıştır, ver fırına. Ben de bugün bir önceki videomda görmüşsünüzdür. Biber yaptığım için çok yoruldum. En kolay yemek bu olduğu için bunu tercih ettim. Ve sizinle de paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, Antep tava, hava da bu hava. Araya da bir mani sıkıştırmış olalım, Antep manisi. Şimdi ekstradan üzerine sarımsak, çekilmiş sarımsak ekledim. Ben normalde de zaten sarımsak sevmeyi, soymayı sevmiyorum. Elimde kokusu kalıyor. Ne kadar doğrasam çıkmıyor. Üzerine şimdi yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekleyeceğim. Böyle malzemelerin hepsini bunda karıştırabilirsiniz. Ayrı karıştırma kaplarında karıştırmaya gerek yok. Sonra salçamızı ekleyeceğiz. Bir kaşık kadar. iki tatlı kaşığı kadar pul biber ekleyelim. Eflin Hanım yemeyebilir. Biz ekstradan acı az olursa tekrardan ilave ederiz. Bir çay kaşığı kadar da karabiber. iki tatlı kaşığı da tuz ekleyeceğiz. Şimdi bu malzemelerin hepsini iyice birbirine karıştıracağım. Evet, karıştırdım. Görüntü harika. Tat da öyle kesinlikle. Zaten bir yemeğin görüntüsü kendini ele verir arkadaşlar. Sunumlarımıza da özen göstermeliyiz. Bir yemeğin albenisi olmalı ki dikkat çekmeli, ilgi çekmeli ki o yemek bize cazip gelmeli ve tadına bakma arzusu uyandırmalı bizde. Her şey beyinde bitiyor. Yani kısacası bir şeyi beğeniyorsak yiyoruz, tadıyoruz veya da satın alıyoruz. Her şey dediğimiz gibi bizim elimizde. Şimdi son olarak üzerine bir buçuk su bardağı kadar da su ekleyeceğim.
Suyumuzu ekledik. Son olarak üzerine yağlı kağıdı ıslatıp sereceğim. Ee, iki yüz derece fırınımıza atacağız. kırk dakika kadar pişmeye bırakacağız. kırk dakikanın sonunda bakacağız patateslerimiz pişmişse eğer. Yağlı kağıdımızı üzerinden çekeceğiz. Ve biraz on on beş dakika kadar da üzerinin kızarmasını bekleyeceğiz. Sonra da afiyetle yiyeceğiz inşallah. Şimdi yağ... Evet, yağlı kağıdımızı da üzerine serdik ıslattıktan sonra. Neden böyle bir şey yaptık? Hani pişerken patateslerimiz daha çok kararmasın. Bu arada kızım ortalığı yıkıyor. <laughs> Patateslerimiz daha çok kararmasın, işte etlerimiz de yanmasın diye. Ee, daha lezzetli pişiyor. Birbirine özleşerek yanmadan. İşte daha sonrasında dediğim gibi yağlı kağıt çıkaracağız ve üzerine kızarmasını bekleyeceğiz. Piştikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, tavamız hazır. Hem kaşık tavası hem Arap tavası ya da kıymalı Antep tavası. Ne demek isterseniz. Biz tava diyoruz kısaca. Küçük küçük doğradığımız patates kaşık tavası yani. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifimi beğendiyseniz e, like atınız. Kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.